Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet gördüğünüz yüz seksen abone özel pack sonunda o video geldi arkadaşlar. Yani kaç gündür kaç haftadır bekliyorduk. Sonunda video geldi ama iki yüz abone olacağız yani. yüz doksan sekizdik. iki yüze olacağız. iki yüz elli bir sonraki hedef. Bakalım bin aboneye ulaşabilecek miyiz? Ee, bekliyoruz. O zaman hızlısından bir oyunumuza başlayalım. Geç bile kaldık. Hop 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 hop. Hop hop. Şöyle bedimizi bir tahta yapalım ki bizi kırmasınlar. Oo, karşı abi daha gelmiyor. A F K sanırım. Hızlısından gidelim mi ona o zaman? Şöyle bir şey yapalım ama. Şöyle bir yolumuzu yapalım. İnşallah düşmeden yol yapabiliriz. Şöyle gidelim bakalım. Sanırım A F K. <laughs> Yani sanırım. Ya yapacak bir şey yoktu. Ne oluyor? Ne oluyor? Evet, devam ediyor. Bir kayda baktım da. Şunu alalım. Şundan birazcık alalım. Gidelim. Turuncumuz var. Turuncuya gidelim. Daha hızlı yol yapabilirim ama videodayken düşmeyeyim diye çok hızlı yol yapmıyorum. Turuncuyu kıracağız. Allah Allah. Kırdık. Ee, turuncu gelmeyecek mi? Gelmeyecek herhalde. Evet, daha kaliteli videolar için kanala abone olup videoya like atın ki biz de bir şeylerimizi çıkartalım yani. Değil mi? O kadar emek şey yapıyoruz. Şöyle yapalım, birazcık daha blok alalım. Niye bu kadar çok blok aldığım hakkında soru sormayın. Gidelim bakalım. Neler var, neler yok. Tam turuncuyu kırdık. Başka kim kaldı? Turkuaz var. Kırmızı var. Güzel. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Çok uzun olmasın. Bu arada pack için Discord'uma gelmeniz gerekiyor. Ee, şundan alalım bir tane. Tamam.
O. Ölüyordum. Yanında kim var? Turuncu var. Turuncu sınırları zorluyor. Bu arada turkuazı bitirmiş turuncu. Güzel. Yani en azından bize kalmadı. Şöyle bam güm yapalım. Ah be. Oo abi ben size girmeyeyim ya. Sen iyi oynuyor gibisin ya. Allah kahretsin. Çık hadi çık çık. Hadi çık hadi çık. Vallahi. Bom. Elmas çıkmış. Alır mıyım? Alır mıyım? Alırım alır. Oha. Hadi bakayım. Hızlısından şöyle elimizi bitirelim ya. Vallahi çok videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen bir dakika. Devam. Arada bir kayda bakmak zorunda kalıyorum. Ve elmasa gidelim. Umarım düşmem. Çünkü bir kasıyor, neden bilmiyorum. Lag var sanırım. Bir de bu videoya girince F P S'im çok düşüyor. Tabii bilgisayarım o kadar iyi değil ama. Yani yaklaşık bir iki yüz F P S falan alıyordum. iki yüz, iki yüz elli civarı. Videoya geçince böyle bayağı bir düşüyor. Şöyle bir tane şundan açalım. Ee, zaten varmış. Şundan alalım bir tane. Çok kötü oynayabilirim. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Yeşil. Oo, ölüyordum. Çok son anda kurtuldum. Ha bu arada e, gizli bir mesaj vereyim. Kanala abone olun. Ve ondan sonra e, bu videonun şifresi de ne olsun? İlk defa şifre veriyorum. Oh Allah. Videonun şifresi de derken arkadaşlar derken olsun şifresi. <laughs> Bu arada öylesine diyorum. Allah kahretsin. Yine mi ateş topu atacağım?
Hadi bakayım. Böyle hızlıca bitiririm. Kırmızı ölmemekten duello. Yok. Sağ ol. Gitti. Of, illa salmayacaksın değil mi? Zaten kötü oynuyorum arkadaşım. Sen niye salmıyorsun beni ya? Aa, koyamadım. Düştün mü? Oha, düşmemiş. Tamam, sıkıntı yok. Adam da öldü. Hop, hadi bakalım şöyle yapalım. Hayaletleri bekledim. Ben de Y T ettim. Tamam. Ya senin bedin neyle kaplı çok merak ettim. Yok. Adam uzatacak belli. Y T'ymiş falan ama umurumda değil yani. Of, Sigma'yım ya. Arkadaşlar bak soruyor, bak abone sayın kaç diyor. Beni eziklemeyelim, şöyle bir üç yüz falan yapalım, iki yüz yapalım ya. <laughs> Hadi. Olmaz böyle bak. Ama adam çekmiş ya. Elmas set falan çekmiş adam. Ben nasıl şey yapayım ki buna şimdi ya? Apuna kana sinanana wa sa chutaka. Na na. Abu sayang sanishimamai. Bakalım. Videoda ne kadar uzayacak acaba? Hop, şundan da alalım bir tane. Bir bakayım kayda. Oo. Wow, bitiriyorum hemen. Hadi. Arkadaşlar, ee, sanırım videoyu burada bitireceğim. Texture pack böyle gerçekten sevdiyseniz, yani kılıçlar falan böyle, ayrı videoda atabilirim texture pack için. O yüzden e, bekle. O kazandık. Hehehehe. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. Hadi görüşürüz.